Her yolun bir yönü vardır ama bazıları yön değil iz bırakır. Yeni Jeep Compass North Star bu izleri cesaretle çizenlerin S U V'u. Zarafetiyle göz alıyor, karakteriyle fark yaratıyor, Jeep'in köklü mirasını modern dokunuşlarıyla yeniden tanımlayan North Star, şehirde stil sahibi olmayı, doğada ise özgür ruhlu kalmayı mümkün kılıyor. Gücünü bir nokta beş litrelik hibrit motordan alan North Star hem çevreci hem de performans odaklı bir sürüş sunuyor. yüz otuz beygir gücündeki turbo motor kırk sekiz volt hibrit sistemi ile birlikte çalışarak hem verimliliği arttırıyor hem de sessiz ve akıcı bir sürüş sağlıyor. Düşük hızda tamamen elektrikli hareket etme kabiliyeti şehir içindeki her manevrayı daha yumuşak ve zarif hale getiriyor. Ve elbette yedi ileri çift kavramalı şanzıman ile Jeep'ten beklenen tepkisellik ve kontrol her an sizinle. North Star'ı farklı kılan sadece teknolojisi değil, aynı zamanda detaylara gösterdiği özen. Özel North Star armalı işçilik, karartılmış tavan çizgileri ve benzersiz jant tasarımıyla bu versiyon Jeep Compass ailesinin en seçkin üyelerinden biri olduğunu ilk bakışta hissettiriyor. İç mekanda sizi karşılayan özel kumaş döşemeler, yumuşak malzemeler ve bronz detaylarla tamamlanan atmosfer, Compass'ın lüks algısını bambaşka bir seviyeye taşıyor. on nokta bir inç dokunmatik Uconnect ekran, kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto desteğiyle teknolojiyle bütünleşmiş bir yaşam alanı sunarken, gelişmiş ses yalıtımı sayesinde her sürüş bir içsel yolculuğa dönüşüyor. Bu bir S U V değil, bu bir duruş. Jeep Compass North Star sadece bir yön değil, bir hedef gösteriyor. Ve o hedef her zaman ileriye. Yeni Compass North Star ile tanışın. Çünkü artık yol değil, iz bırakanlar konuşulacak.